Patrick?
SüngerBob.
Ahoy!
Big guy, SpongeBob, big guy, pants okay.
Sen ki bir cengaver olmak istiyorsan eğer, şunu üfle, denemeye değer. Büyük adam olduğumu kanıtlamalıyım.
Onun huzurundasın.
<laughs>
Meşhur uçan Hollandalı'nın pantolonunu giy.
Peki olur.
Ocak'ta.
Sana hayatta bir kere karşılaşabileceğin bir fırsat sunuyorum. Seni yeraltı dünyasına götürüyorum.
Ya ben?
Kes! Sana sormadık.
Peki o zaman.
O gerçekten doğru kişi mi?
Üzerimdeki laneti onunla kaldıracağım.
Senin laneti.
Biz neye gülüyoruz?
SüngerBob tehlikeli sularda. Atlayın, kaybedecek vakit yok. Düşündüğümden de uzağa götürdü.
Dünyayı kurtarmak için o laneti kaldırmalı.
Bikini kasabasını bir daha göremeyeceksin.
Nasıl gidiyor SüngerBob?
Ve en büyük tehlikelerle
Abartmayın, güvenliği çağırırım.
cesaretle yüzleşmeyi başarabilmeli.
Kurtul, savuştur, hamle, pliye.
Çok yaklaştı. Kokusu burnuma geldi.
Benim de. Bunu başaracağımdan eminim. Ay, bağırsaklarım. C.
Bunlar şimdi ne yapıyor böyle?
SüngerBob, Korsan Macerası. 16 Ocak'ta sinemalarda.